Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5'te polis modu oynayacağız arkadaşlar.
Citizens report a holdup at Little Seoul Ron Station.
Uzun zamandır oynamak istiyordum. Sonunda oldu ama hemen bir ihbar geldi.
Respond code 3.
Arabamıza binelim. Ben yani nasıl göreve başlandığını falan geçtim zaten. Çoğu kişiden izlemişsinizdir. Çoğu YouTuber'dan. Bir saniye şey yaptık mı? Şunu bir daha bir yapalım da. Bazen hata olabilir çünkü. Tamam. Bir saniye. Evet geldim. Ambulans. Şu anda biz polis olarak başladık. Şöyle bu arada birkaç tane tematik mesela burada Ego var. Ankara Büyükşehir Belediyesi yazıyor.
Attention all units. We have a robbery at Mirror Park gas station.
Bir yerde soygun varmış. Gidelim. Evet, hemen.
Respond code 3.
Yani benzin istasyonunda soygun varmış. Öyle bir polis arabasında gidelim. Tabii yenilerden bulamadım nedense de şu eskilerden bir tane indirdim. Burada Erikli arabası. <laughs> Neden Erikli diye sormayın. Evet, olay yerimize geldik.
Target last seen on foot.
Fakat adamlar kaçıyor şu an. Şöyle bir kişi mi kaçtı o da, dur. Bir tane iki yollayalım.
Assistance required in Mirror Park.
Tekerleğine vurdum. Dur orada. Dur orada bakayım. Oğlum sen ne kaçıyorsun lan?
Dispatch, suspect is proceeding on foot.
Biraz arabalar birleşti.
Hands in the air, now! On the floor!
Biraz çekelim.
I don't think so.
Teslim ol.
Screw you! Give it up!
Tutuklayın bunu. Hemen.
You're mine now. LSPD, I will kill you!
Anladık la.
Loser. Waste of skin! Fuck you!
Evet. Suçluyu tutukladık. Hemen şuradan kontrol yapalım. Bakalım. Tamam. Ehliyeti falan varmış. Ya, alkol testi ne alaka? Yanlışlıkla tıkladım. Alkollü çıkıyormuş bir de.
Thanks.
Alkol almış da öyle abartı seviyede de değil. What are you doing <laughs> diyelim. Aynen. Hemen bir aracımızı çağıralım.
Assistance required in Mirror Park.
Götürsünler bunu. Evet geldi. Ben de kaçayım artık. Götür bunu abi.
Hello.
Yakalan işte yani. Niye hırsızlık yapıyorsun ki? Bakın bu arada taksiler de şey oldu. Şey oldu. Yani onları da Türk şey yaptık. Türk taksisi yaptık.
Yoo-hoo!
Şu adama bakalım. Benzinindeki istasyonundaki tam normali. Bir şey yok onda. Götürülüyor mu? Götürülüyor. Ne oluyor lan buna?
Thank you.
Niye basıyor bu mal? Allah Allah. Size binin haydi arabanızı. Sizin arabanız nerede la? Aa dur şu arabayı bir çektirelim hemen. Dur arabayı bir arayalım. Şey var mı diye. Ne çıktı? Bir şey çıkmadı ya. Dur şunu bir kontrol ettirelim ya.
Target vehicle license plate 45 Young Charles Edward 6 Niner 1.
Sultan tamam.
Target is 10-4.
Okey. Hemen şu aracı bir çektirelim. Şuydu aynen. Gelsin ya.
Tow truck. Assistance required in Mirror Park.
Abi siz de gidecekseniz inşallah artık. Ha? Oğlum bir öndeydi bir arkada buna. Siz şöyle bir çekin bak, adam geçemiyor sonra. Oğlum ne ara almışlar. Neyse biz devam edelim işimize. Evet. Güzel, suçluyu yakaladık. İlk suçlumuz.
Devam edelim. Bir şey çıkacak mı?
A holdup at Strawberry 24/7 Market.
Yine hırsızlık vermiş de ben hırsızlık nerede bakayım?
Units respond code 3.
Oho, ben buradan oraya gidene kadar süre biter. Başka bir şey verin peki. Bir ihbar daha geldi.
Mirror Park gas station. Respond code 3.
Buna da şey varmış.
I'm right here, dispatch. I'll check it out.
Hemen bir ekip daha yollayalım.
Dispatch, we have a visual. I see the perp.
Bakalım, buradan devam edeceğim aynen.
We're in pursuit. Victor 13, we're at the little coffee shop around the corner.
Tekrar takip etsin o adamı.
Dispatch, we got eyes on the perp.
Ben yetişmeye çalışacağım artık. Ben şimdi onu helikopter de yollardım takip etsin diye de. Gerek yok bence ya. 3 kişi, 3 ekip hallederiz. Ne oldu bir anda? Aa, trafik polisi var lan. Teslim ol. Kaçıyor abi. Niye kaçıyorsun ki? Ne yapsın? <laughs> Bunda ne oldu? Ben takipteyim adamı. Abi bak bunun yaptığı şimdi ne? Niye çıkıyor bu hemen?
Suspect has entered the freeway.
Allah Allah. Dayı. Lan tekerim patladı. Gebereceksin şimdi. Heh. Ne oldu şimdi? Allah Allah.
Where are you gonna go now?
Sen de çık lan.
Drop it!
Çık bakayım araçtan. Heh. Ne oluyor lan?
Go away!
Lan ne oldu? Yat yere.
Arrest!
Şu arabayı hemen bir çektirelim.
Do not resist. You're under arrest, asshole.
Flatbed. Assistance required in Palomino Highlands.
Hadi tutuklayın.
Go! Go!
Someone kill him! You're going straight to jail, asshole.
Bir tane suçlumuz var. Hemen şuradan çağıralım.
Assistance required in Palomino
Araba.
Someone sort their shit.
Highlands.
Çağıramadım. Call transport.
Assistance required in Palomino Highlands.
Abi çekilin.
I gotta post this online.
Çekmek zorundayım.
Bizim trafik polisi götürecek bunları.
This scene is out of
Bir kişi kaçtı herhalde, ileride bir şey gözüktü ama dur bakalım. Nereye kaçtığını bilmiyorum. En son nerede görülmüş? Burada. Yok, üst tarafta görülmüş. O zaman üst taraf oğlum, o geçmiştir ki artık ya. Helikopterle bir arama yapalım.
We have units requesting helicopter support over Murrieta Heights.
Burada gerek yok bunlara. Bu neymiş?
We're over the area. Engaging suspect.
Aa, neyse ya, boşver. Giderse gitsin, o neyle ne oluyor? Biz yine suçlumuzu bekleyelim. Bir ihbar gelsin bize. O kaçtı maalesef. Kırmızı şey gördüm de ben onu şüpheli diye gördüm yani. Suçlu diye gördüm. Buradan baktım gidiyor. O ne la? Oy sen de mi buradaydın ya? Buraya atıyoruz şu an. Lan.
Citizens report a possible 211 at Little Seoul RON Station.
Gene şey varmış. Abi ben buna gitmek istemiyorum ya.
Unit 48 in Elysian Island.
Gene bir ihbar geldi.
Ocean 1 en route.
Birisi gene ne olmuş? Kaçırılmış mı?
Dispatch, we got eyes on the target. Moving to engage.
Bunu bir hemen hava kuvvetlerinden de
Backup needed in Rancho. Units respond code 3.
Suspect is heading west. Do you copy?
bakalım, yakalayacağız inşallah. Ben biraz. Haydi haydi. Ya bu sandım la bir an. Nerede o şahıs? Ne yapıyor ya? Benim bizi döndürecek herhalde böyle. Evet, dönmedi. Oradan dönseydi zaten. Bir hafiften sıkayım dedim, adama sıktım yanlışlıkla.
Abi bak. Tövbe estağfurullah. Ağzımdan kötü bir laf çıkacak ama videodayım yani. Bak sen ne yapıyorsun ya? Ya bizim ekip çöp. Abi yeter artık, sıkamadım şuna. He? Bir arka tekerlerini patlatalım. He? Nereye gideceksin şimdi? Bak bunu öldürürüm de. İki kişi mi? Bir kişi. Ben kendi durmasını istiyorum yani. Bak ne yapıyor? Abi yapamıyorsun işte artık, bırak. Bana bunu yaptıracaksın illa ki. Arabayı da daha yeni şey yaptırdık, tamir ettirdik. Oğlum bak. Teslim ol, teslim ol, teslim ol. Arabanın üstüne atlayıp geçiyor. Oğlum bak sen ne yapıyorsun ya? Bir tane sıkayım da. Ana öldü la. Neyse size ölünce ne yapacağımızı da göstereyim. Ben buraya geliyorum. Daha sonra buradan bunu çağırıyorum.
We have an ambulance call in Strawberry.
Ambulansı. Buradan da bunu çektiriyorum.
Respond code 3.
Ambulansı da bu arada şey yaptım.
Tow truck. Assistance required in Strawberry.
Dur bakayım gelsin göstereyim. Buradan geliyor. Aha bak geliyor. Onu da yaptım. İlk ambulansı. Burada burada. Gel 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 gel.
Come on, let's go. Give me that license.
Benim arabam küçük. Bak bak. Sağlık Bakanlığı 212 ambulans. Bakalım canlandırabilecekler.
Nothing. Help has arrived.
Bazen canlandırıyorlar çünkü.
Why'd we even show up?
Yok, olmayacak galiba.
Evet. Ne oldu lan?
They didn't make it.
Evet, maalesef. Ben hemen
Assistance required in Strawberry.
çağıralım Coroner'ı.
Can't let it slow me down.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir yol verelim.
Next time. Always a next.
Aha. Burada. Ben gidiyorum. Oha oha, polise de yani. Bak canım gitti ya. Size nasıl götürdüklerini de göstereyim. Bak fotoğrafını çekiyor adam. Diyor bak. Sıkılmış diyor buna. Daha sonra bunu böyle alıyorlar. Götürüyorlar. Ambulans canlandırınca da öyle götürüyorlar. Ambulansa daha sonradan hastaneye gidiyordur. Yani mod güzeldi. Biraz daha böyle garip suçlular olabilirdi. Teröristler falan saldırı yapsa. <laughs> Trafik polisi modu şey yapacaktım da. Hatta trafik polisi arabası hazır bile. Modu yükleyebilirdim de. Bilmiyorum ya. Trafik polisini ben çok sevmiyorum. Ne canım. Araba da gitti. Yani öyle diyeyim, bak haritada kırmızı bir kişi var. Bu kişiler işte suçlu. Ne yapıyor şuradaki adam mesela? Ha bak.
Backup needed in La Mesa.
Bana burada gereksiz yere.
Acknowledge.
Bak önümde duruyor adam.
Dispatch, we got eyes on the target. Moving to engage.
Ben de kayıyorum sonra. Abi bak yanlışlıkla vurdum adamı. Ben de kafasından vurdum. Bu artık yaşayamaz. Kafasından mı vurdum la? Adam değilmiş la, kadınmış. Adam mı kadın mı bu? Neresinden vurdum ben bunu? Kafasından mı? Evet, kafasından vurmuş. Hemen çağıralım.
Assistance required in Strawberry.
Gelsinler. Arabayı da bir Kontrol ettirelim. Kuruma.
Target vehicle license plate 45 Robert X-ray George Niners 41.
Ha, tamam. Güzel. Şey çıkmadı.
Target is 10-4.
Bunu çektirmeyelim ya. Şimdi çağırın bu arabayı alıp şey yapacak.
Assistance required in Strawberry.
Arabayı alıp götürüyor onlar. Abicim bak. Allah Allah. Arkanda trafik polisi var şimdi yani. Haydi görüşürüz. Şu Allah gene çarptık. Bir şeyler oluyor. Şu şeyi ben anlamadım ya. Bu tamam, FBI Invest işte Investigation Team. O ne yapıyor acaba? Hani araştırmayla ilgili de neyi araştırıyor? Mesela
Officers report a suspect resisting arrest in Chamberlain Hills.
şu araba ben bir şey yapayım.
Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
Adamı alayım işte.
I see the perp.
Bak ne?
We're in pursuit.
Abi önümde mal gibi duruyorsun ya.
Eagle 6 engaging suspect. Dispatch, we got eyes, we're in pursuit.
Kırmızı ışıkta durmazlar, gidiyorlar. Polis geliyor diye duruyorlar.
This is Charlie 4. He's running north.
Bu da onlardan kesin ha. Sivil hale gelmiş. Sivil olmuş. Bak arabaya ne oluyor? Ya mal mısınız? Buradan kısa yol vardı. O da kısa değilmiş de. Helikopter peşinde ya, sıkıntı yok. Yani istese de kaçamaz o. Biz buluruz onu. Hatta ben yedek olsun diye bir tane de motor çağırayım.
Attention all units, assistance needed in Pillbox Hill.
Motorlu. Ne tarafa dönecek? Aha ben onunla kafa kafaya.
Queen 2, we are on our way. I need some serious backup here.
Aa bak saldırıyor bu. Teslim ol. Mesela ben şu FBI'yi çağırayım, Investigation Team'e.
Cease and desist, asshole!
Ne olacak şimdi?
LSPD! Enough! And that's a
Geliyor orada. Gelemiyor. Evet, gelemiyor arkadaşımız. La Allah Allah.
Big boys.
Neyse, bundan sonra böyle olay olduğu zaman FBI'yi çağıralım da bir işe yarasın bari. FBI response diyor.
Move yourself now.
Okay. Aa doğru, şunları araç çağıracaktık bak.
Okay, time to move.
Abi her yerim kan oldu ya. Burada bazen jandarma arabası geliyor veya şunlardan biri geliyor.
Assistance required in Pillbox Hill.
Ha bak, bunlar götürecekler bunu şimdi. Jandarma arabası ne alakaysa yani.
Come on, let's move it, citizen.
Arabanın önü gitti ya. Neyse. Devam edelim biz. Bir ihbar daha gelsin de öyle kapatayım videoyu. 22 dakika olmuş çünkü şu an. Onun devamını çeker miyim? Çekerim büyük ihtimalle. Videoda olduğum için biraz kasıyor bende ama dur şuradan hemen bir şey geldi. Floyd Eagle. Lavut Eagle. Abicim bak. Allah.
Port, a possible 211 at
Gene bir hırsızlık olayı var.
Vinewood 24/7 Market.
Hemen gideyim, yakınım olay yerine.
Respond code 3.
Yalnız benim destek çağırmam gerekecek birazdan. Yoksa ben geberebilirim. Abi bak. Allah Allah. Polis geliyor. Duymuyor musun sireni? Çekilmen lazım senin.
Target last seen on foot in downtown Vinewood.
Neredeler la bunlar? A101'den çıkmış. Git.
Loser.
Teslim ol çabuk. Ben dedim teslim ol diye. Teslim olmazsan bir daha sıkarım, ölürsün artık. Heh, adam ol böyle. Dur ben tabancamı çıkarayım da.
Hold here.
Dur bakayım, ben seni bir alayım kartını.
Kifflom. Thanks.
Oh my fucking god!
Senin silah taşıma hakkın yok. Ama sen şu anda orayı A101'i soymaya <laughs> çalıştığın için öldürüldü mü?
Not your lucky day, pal.
Kim öldü la?
Öyle sen de bir araç çağıralım hemen.
Assistance required in downtown Vinewood.
A101'e bir bakayım ben ya. Heh, götürün bak orada şahıs. Merhaba.
Come in, come in.
Niye iki tane kişi var burada? Merhabalar. Bir tane Meteoroid alayım da.
Okay.
Kendini al. Ben polisim, arama yapıyorum şu an. Çok iyi arıyorum. Bakalım. Evet, bu hafta. Bütün ürünlerde %20 indirim fırsatı. Evet, A101 de güzel yapmışlar. <laughs> Biraz reklam bir şey olmasın da. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda bu kadar olsun. Şöyle daha fazla GTA 5 polis modunun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.